Hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Sağ olun.
Neler söyleyeceğiz? Ee, baştan başlayalım söylemeye. Ha?
Gişesi bol olsun.
Ha, gişesi bol olsun geldi, evet.
Alkışı bol olsun.
Yönetmenimiz burada zaten.
Evet.
Aldoğan.
İnşallah hak ettiği yeri bulacağını düşünüyorum.
İnşallah hak ettiği yeri bulacağımı düşünüyorum. Geldi, evet.
Evet.
üç Haziran'da.
üç Haziran'da güzel bir komedi, absürt bir komedi bizi bekliyor diyebiliriz.
Diyebiliriz geldi.
Evet.
Benden de Şimdi Yandık geldi.
Ee, hakikaten şimdi yandık. İzleyiciler herhalde çatlayacaklar gülmekten. Ee, yani bol bol e, mendil getirsinler yanlarında öneriyorum. Gözyaşlarını silmek için değil, <laughs> gülmekten gözlerinden akacak o elmas tanelerini silmek için.
Oo,
Elmas tanelerini silmek için geldi. Buyurun.
Aynen, ben de efendim dediklerinize katılıyorum Tarık Beyciğim.
Böyle bir sahtekarlık olamaz.
Bir <laughs> Genelde hep böyle derler ama ben e, tabii ki böyle güzel bir ekipte yer aldığım için çok mutluyum.
Lütfen bir şeyler söyler misin?
İnşallah belki yönetmenim e, bunu ilerleyen sezonda bir tiyatro oyununa da çevirebilir. Öyle bir düşüncemiz var.
Başladı çevirmeye.
Çünkü e, çevirdik. E, çünkü çok güzel bir ekiple şey yaptık, çalıştık efendim. Bu arada e, sevgili İrfan'la biz nişanlıyız. Ben çok kıskanç ve cadaloz bir kadınım. Hayatını alt üst ediyorum onu ama üç Haziran'da her şey diyorum. Arkadaşlarımı devrediyorum.
Evet. Devrediyorum geldi.
Sırayla gidelim.
Ee, ekibin enerjisi çok güzeldi. Çok huzurlu ve güzel bir keyif, e, set vardı. E, bu setin de e, filme yansıyacağını çok düşünüyorum. E, eğlenceli, huzurlu, keyifli bir e, setin e, doğasıyla e, filmde aynı şekilde mutlu ve kahkahası bol bir e, film olacak. Bizi bekliyor.
Gişesi de, gişesi de.
Gişesi de bol olsun.
Gişesi de,
Gişesi de tabii bol olmasını temenni ediyoruz.
Evet, e, üç Haziran'da sinemalardayız. E, ben de Selo karakterini oynamıştım. Selo karakteri bir kapıcı karakteri. E, tabii ki hep gözü yükseklerde, böyle rezidanslarda hani kapıcı olma hayalleri falan tabii ki olamıyor. Bir rezidanslarda kapıcı olmuyor. Uğur abimiz de bir marketçi olduğu için çok çatışmamız oluyor. Çok komik ve eğlenceli. İnşallah bu e, seyirciye de yansır.
İnşallah.
Yani herkesi sinemaya bekleriz üç Haziran'da.
Bekleriz geldi.
Evet.
İrfan abi.
E, Valla bugüne kadar hiçbir film basın tanıtımında söylenmemiş bir şey söyleyeceğim. Çok eğlendik. Çok yorulduk ama gerçekten çok eğlendik. Ee, inanılmaz komik bir film oldu. Tarık abi sen arabayla mı geldin? Dönüşte senle geleceğim.
İtiraz ediyorum. Sen yorulmadın.
Ya niye?
Biz orada çalıştık, sen ense yaptın, devamlı yattın.
Keşke bunu yayında söylemeseydin abi. Çok teşekkür ediyorum. Ben de.
Ben, ben şeffaf bir insanım.
Buyurunuz efendim.
E, aynı şeyleri söyleyeceğim ben de. Hiç enerjisi düşmeyen oyuncu arkadaşlarla, ustalarla birlikte hiç temposu düşmeyen değişik bir tarz denendi. Vaudeville zaten. Bunun açıklamasını da yapıyoruz. Vaudeville tarzı bir komedi oldu.
Ve herkes çıplak filmde.
De, yok.
Denenmemiş bir tarz olduğu için öyle deneyelim dedik.
Yok. Çıplak var. Ama gerçekten çok keyifli, eğlenceli bir komedi oldu. Bu gerçekten öyle oldu yani. Öyle bu. <laughs> üç Haziran'da.
Hikayeyi birazcık anlatabilir miyiz?
Hikayeyi tabii ki. E,
Onur
Ben yazdım zaten. Senaristini de ben yaptım şimdi. E, üç ev arkadaşının başına gelen bir olay karşısında bütün kendi e, apartmandaki sakinlerine olayı nasıl sirayet ettiğini anlatıyoruz. E, olayımız bir evde geçiyor. Bu olay içerisinde işte kadın erkek ilişkilerini, e, mahallenin birbiriyle olan ilişkilerini komik bir dille anlatıyoruz. E, yani kısacası bütün mahalle bir eve hapsolmuş ve çıkamama sebeplerini filmde gösteriyoruz. E, ben çok teşekkür ediyorum bütün oyuncu arkadaşlarıma. İnanılmaz bir iş oldu. Yani Uğur Bey'in de dediği gibi bir vaudeville tarzında oldu. Sadece müzikal yoktu içerisinde. E, ama bakıldığı zaman e, gayet iyi bir durum komedisi oldu. Yani ben e, kalemimin e, bu denli iyi oyuncularla buluştuğu için e, daha da e, filme iyi yansıdığını düşünüyorum. Bundan sonrası artık zaten vizyonda e, seyircinin e, şeyine kalmış bir durumda, takdirine kalmış bir durumda. Umarım sizler de izlersiniz ve beğenirsiniz. Çok teşekkür ederim ben ayrıca.
Biraz da setlerden
Set ortamı muhteşemdi. Kabah, sabah kahvaltısında omlet vardı.
Evet, o omletlere...
<laughs>
<laughs> Ben meşhur ettim o omleti.
Yani mesela saat on ikide çekim var değil mi? Set saati on iki. sekizde oradayız.
Evet. Omlet, yemek için.
omlet var.
Ve çekimi yok o gün, düşün.
Evet. Evet.
O gün Tarık abinin seti yok yani. Omlete gelmiş.
Yok tabii.
Evet.
Seti olmayan da geliyor omlet yiyorduk. Yani.
Aynen. Muhteşem de omlet. Bunun, buradan yapıma bütün yumurtaları satın aldıkları insanlara
Özel vardı, kendisi.
Evet.
Ve o delikanlı aşçı kardeşime şükranlarımızı sunuyoruz.
evet.
Hepimizin adına.
Yumurta candır, gerisi heyecandır.
Setten anladığımız sadece omlet herhalde.
E canım?
Setten anladığımız tek omlet çıktı.
Yok sadece o değil tabii. Filmde çektik.
Arada çektik, evet.
Arada Çektik, arada yaptık.
Aynen.
O karlar yağdığı zaman başladık üstelik biz filme.
evet ya, yani.
O müthiş karların yağdığı. Aslında yani.
Yollarda kaldık, Perişan olduk.
Evet.
Ama, Ama Aslanlar gibi bir haftada çektik, bitirdik.
çektik.
Hayırlısı olsun diyelim.
Çok teşekkür, teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Darısı başınıza.
Allah'ım şu işten bir sıyırayım var ya. Fil! Fil keseceğim Allah'ım.
Bu erkeklerin hepsi aynı. İki tane güzel kadın görmesin hemen her şeyi unutuveriyorlar.
Sus be sus! Uğursuz yamuk şekilsiz karı. Sabahtan beri çen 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 kafamızın etini yedin, iki tane yüz verdik diye. Al iki tane bisküviye kendine gel.
İşler karışıyor Faruk.
Aç lan şu kapıyı, aç!
Tamam, tamam, tamam.
Mert! Bu kadınlar kim Mert? Bu kadınlar kim?
Vallahi tahmin ediyordum, şüpheleniyordum bundan.
Cansız mankene evlilik mi teklif ettiniz?
Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Sana ayrı gıcığım Farukcuğum.
Oo Cezmi Bey amcacığım hoş geldiniz.
Lan! Beddua okuma oğlum, bu nasıl beddua lan?
Değil efendim. Değil. Dandik yüzükle evlenmemi teklif edildi ya.
Dört aydır veresiyeleri ödemiyorsunuz. Bir de şov yapıyorsunuz, başka marketlerden alışveriş yapıyorsunuz. Kimsiniz lan siz? Affetmeyeceğim seni. Sen ne kadar istesem de, ne kadar arzulasam da, alev alev yansam da seni affetmeyeceğim.
Ay hadi inşallah.
Bu ne ya, bu ne ya?
Teşekkür ederim teyzeciğim.
Teyze deme, ağzını yırtarım.
Ne yapıyorsunuz siz be manyaklar?